Didim Muhtar TV'den tekrar merhaba değerli izleyiciler. Didim Çocuk Akademisi'nin minik öğrencileri Didim Belediyesi huzur evinde kalan yaşlılarla bir araya geldi. Yeni yıl öncesi Didim Belediyesi huzur evini ziyaret ederek yaşlı teyze ve dedelerin gülümsemesine bir sebep olmak adına gerçekleştirilen ziyarette huzur evi sakinlerinin oldukça mutlu oldukları gözlendi. Didim Çocuk Akademisi'nin 5 ve 6 yaş grubundan 30 minik öğrencinin katıldığı ziyarette Didim Çocuk Akademisi'nin müdüresi Eda Yaren Demir ve öğretmenleri de yer aldı. Yeni yıl öncesi huzurevi sakinleriyle bir araya gelen minik öğrenciler onların ellerini öperek yeni yıllarını kutladılar. Huzurevi ziyaretinde minik öğrencilere yaşlılık kavramı ve yaşlılıkla ilgili algılarının gelişimine yönelik bir programın uygulandığı belirlendi. Didim Çocuk Akademisi'nin müdüresi Eda Yaren Demir, akademi minikleriyle birlikte huzurevine ziyarette bulunduklarını belirterek huzurevi sakinleriyle birlikte sohbet edip şarkılar söylediğini, çocukların da ziyaretten oldukça mutlu olduğunu ifade etti. Şimdi ikinci haberimize geçiyoruz. Didim Altınkum plajında bir araya gelen Didim Hayvan Dostları Derneği üyeleri sokak hayvanları yararına Boxing Day düzenlendi. Gruptan 10 İngiliz yağışlı ve soğuk havaya rağmen çeşitli kostümlerle denize girerek yaklaşık 20 dakika suda kaldı. Çevredekiler tarafından alkışlanan dernek üyeleri daha sonra sokak hayvanları yararına bağış topladı. Dernek üyelerinden Heather Winters, sahipsiz sokak hayvanları için 6 yıldır bu etkinliği düzenlediklerini belirterek havanın yağışlı olmasıyla birlikte suyun da çok soğuk olduğunu ifade etti. Winters, soğuğa aldırış etmedik ve denize girdik. Buraya gelen arkadaşlarımız da derneğimize bağışta bulunuyorlar diye konuştu. Winters, toplanan paralarla sokak hayvanlarının kuru mama ve ilaç gibi ihtiyaçlarının karşılanacağını ifade etti.
If you're interested in volunteering, please see me after the swim. If you've not sponsored anyone and would like to also, please come and see me. The tombola table is open.
And the
No, not much.